İkisini de kaybettik. Ne kraliçenin izini sürebiliyoruz ne de Linda'nın. Çakıldık kaldık buraya.
Durum böyle olunca o panter midir nedir? Bunu da takip edemiyoruz tabii.
Abi bizim ne yapıp edip ikisinden biriyle iletişime geçmemiz lazım.
Şu Linda'yı mı denesek acaba? Yani bu Kate şeytanın önde gideni. Linda biraz daha saf gibi böyle. Kandırılabilir duruyor.
Kraliçeyi arayamam. Hemen şüphelenir. Linda... Abi arayıp ne diyeceğim Linda'ya?
Oğlum sen güzelsin. Ben yakışıklıyım. Bir çay mı içsek falan ne bileyim.
Sen inşallah yengeyi de böyle tavlamadın.
Seninki de laf Korkut. Hamdi ne anlar kız tavlamaktan falan. Al hayatım. Ben bunu gördüm. Beğendim. Baktım gözü kara, kudretli. Kancayı taktım. Ona kalsa evlenmemiştik bile.
Eline sağlık yenge.
Kız meselesi mi?
Onun gibi bir şey.
Ve sen ne bahaneyle arayacağını bilmiyorsun yani. Ben sana harika bir fikir vereyim. Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Kızı arayacaksın, diyeceksin ki ben sana çok güzel bir hediye almıştım ama verememiştim. Şimdi bütün cesaretimi topladım. Seninle bir kahve içip hediyeni de sana vermek istiyorum diyeceksin. Hemen buluşacaksınız. Nasıl fikir?
Vallahi güzel fikir.
Böyle diyeceğim.
Evet.
Allah aşkına siz nerede flört ettiniz? Kim kime bu şekilde çıkma teklif eder?
Ben onu bunu bilmem. Dönüp dolaşıp benim dediğime geleceksin. Gör bak sen. Hadi afiyet olsun size.
Aha. Körün istediği bir göz, Allah verdi boğaz manzarası. Efendim?
Hala benimle olmak istiyor musun?
Dünden bugüne bir şey değişmedi. Nedir görev?
Ejder.
Ejder'e ne olmuş?
Elinde çok önemli bir şey var. Bir çanta. Ve içinde çok önemli dosyalar var.
Çanta. Gökpençe'yle mi ilgili?
Onunla bağlantılı diyelim. Yardım edecek misin?
Tamam, edeceğim. Ama bir şartla. Her şeyi kendi yöntemimle yapacağım.
Anlaştık. Sana bir konum göndereceğim. Oradan alırız.
Tamamdır.
Oğlum Ejder seni görür görmez Kate'e yumurtlar teşkilat için çalıştığını.
Biliyorum abi. Ama o kraliçenin bahsettiği çantaya ulaşmamız lazım. Gökpençe ile ilgili olabilir. İçinde ne varsa bilmek istiyorum.
Ne var aklında Ejder'le ilgili?
Var abi bir şeyler. Var bir şeyler.
İyi de efendim, Korkut'un yapacağı şeyi ben de halledebilirdim.
Ejder'i daha önce çoğu kez oyuna getirip mağlup etti. Bir kez daha yapabilir.
Linda'ya çantayı verecek misiniz?
Çocuklar, Yüce Rabbim neler yaratmış. Maşallah, maşallah, maşallah. Kimsin?
Ejder Bey, ben sizin çok büyük bir hayranınızım.
Kraliçem.
Ortak, özledin mi beni?
Senin için öldü demişlerdi.
Yok, ölmemişim bak, yanılmışlar.
Vay be. Epey bir zaman sana ulaşmaya çalıştık. Vallahi olmadı, beceremedik.
Aa Ejder'cim, ben istemezsem hiç kimse beni bulamaz, ulaşamaz, yerimi bulamaz. Bilmiyor musun?
E o zaman bu aramayı neye borçluyum? Bayram değil, seyran değil.
Belki de bayramdır Ejder. Hem de ikimiz için. Elinde çok önemli bir çanta olduğunu duydum.
Vay, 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 vay. Yahu ben daha o çantayı saklayacak yer bulamadım. Sen haberini nereden aldın kraliçem?
Aa Ejder'cim, sen kiminle konuştuğunu unutuyorsun. Böyle haberler ilk bana gelir, bilmiyor musun? Neyse. Sana çok önemli, çok büyük bir teklifim var.
Tamam. Büyük teklifleri severim ama sakın bana bir oyun oynama. Külahları değişiriz vallahi.
Yok yok. Oyun falan yok. İş. Sadece iş. Sana bir konum göndereceğim. Orada buluşalım.
Tamam. Bekliyorum.
Babam vallahi sen ne dediysen o oldu. Bu çanta cidden bize çok para getirecek.
Yine de burnuma kötü kokular geliyor Ferman. Biz önlemimizi alalım, tamam mı?
Emrin nedir babam?
Ben çantayı alıp kraliçeye gideceğim, tamam mı? Ama çanta yanımda olmayacak, sen de olacak. Sen de sesimi duyabileceğim bir mesafede olacaksın. Ben bir bakayım. Bir bit yeniği yoksa sana seslenirim, gelirsin.
Baş üstüne baba.
Bunu sakla. Kitap ayırıcı yapacağım.
Tamam baba.
Önce parayı görelim Ferman. Önce parayı görelim. Malı satmak kolay. Hayırlısıyla bu sefer başaracağız.
İnşallah baba.